Şimdi yapayım mı o dediğim şeyi? Ee, o mesela eski videolarımı izleyeyim yayında, e, yorumlayayım. Ben bile bilmiyorum ne videosu var ha, yemin ediyorum bak, o zaman uzun zamandır bakmıyorum yani. Yapalım mı bu arada? Güzel olur değil mi? Yapalım. Ben böyle şey yayın dışı ya insanların içinde yapmak istedim.
Ha, bakayım.
Hani o anlık tepkiyi merak ediyorum, anladınız mı? Utanacağım ya, orası belli oğlum ya. Mikrofonu ağzıma sıkardım böyle, on liralık mikrofon nasıl videolar çekerdim, yemin ediyorum bak. <laughs> Kızarırım bak gülmekten ha, yemin ediyorum bak, çok dalga geçmeyin bu arada. Seri halinde yapmamız lazım çünkü her dönem ben değişik konuşuyorum arkadaşlar ya. Bakın ilk videom şimdi merak edenler varsa e, gerçi telif yemeyelim, ilk videomu müzikli yaptım arkadaşlar, onu koymayacağım. E, ikinci videom aa, abi dur, sesi bile unutmuşum şu an, nasıl gelecek çok merak ediyorum ama şöyle bir şöyle bir açacağım abi, utanıyorum ama yemin ediyorum bak, Allah. Yemin ediyorum. Ay açıyorum sesi ha. Oğlum açmasam mı, ben bir ara baktım böyle yüzüm izlerken yüzüm kızardı, bakamadım. Ben yanlış anlamayın arkadaşlar, çok garip konuşuyorum ya, böyle bak. Herkese selam gencolar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da falan böyle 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 sesler çıkarıyor oğlum, çok garip ya. Hadi başla.
Şöyle bir bomba sallayacağım. Çok güzel arbaletle öldü be. Gencolar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, arbelet challenge yapıyoruz Free Fire'da.
Ananı.
Arkadaşlar şu şekilde bir challenge olacak.
Abi Free Fire ne?
Sadece
Oğlum ben hala bunu Free Fire'da, Free Fire'da. Oğlum burası <laughs> çok komik lan.
challenge yapıyoruz Free Fire'da. Arkadaşlar şu şekilde bir challenge olacak. Sadece arbelet kullanacağız silah olarak. Diğer e, zırh, ondan sonra e, milfer falan filan onlar serbest. Sadece silah olarak arbelet kullanacağız. Cidden çok zor bir challenge olacak. Dilerseniz videomuza geçelim.
Gerçekten mi ya?
Evet gencolar, uçaktayız. Şimdi e, direkt peak'e atlayacağım.
Evet gencolar, uçaktayız. Evet, pike atlayacağız.
Cidden çok zor bir challenge olacak. Ben bunu daha zorlaştırdım. Direkt peak'e atlıyorum.
Anladık anladık, geç. Şu sese bak.
Şimdi e, arbeleti bulmak ayrı bir zor.
Psikolojim bozuldu.
Arbeletle adam vurmak ayrı bir zor. Hele ki birinci olmak olmaya çalışacağız. Bu da ayrı bir zor.
Hayat da zor Ayhancım ya. Hayat da zor ya, her şey.
E, şimdi yani neler olacak göreceğiz birazdan.
Sağda sağda do recorder yazısı ya.
Cidden zor bir challenge olacak bizim için.
<laughs> Sağda dur.
E, direkt şuraya atladım ama pardon arkadaşlar, e, arbeleti cidden bulması çok zor. Ben arıyorum.
Anladık.
Bakalım çıkacak mı?
Anladık, bu zor, anladık. Geç artık buralara, öldüm utancımdan, öldüm burada insanların içinde.
Bir de şu sol tarafa bakalım arkadaşlar.
Kaç bin kişi izliyor bizi.
Yani normalde denk geliyor ama hani şimdi sadece arbelet olduğu için inşallah zorlanmayız.
Evet, sadece arbelet olduğu için evet.
Uf, adamlar kapışıyor.
Evet.
Sesler var ama.
Abi bende bir ot korkusu var arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Şimdi söylemek istemiyorum yayında.
Neyse arkadaşlar, daha fazla şansımızı zorlamayalım.
Bir ekstra bir korku var ya yani. Yaparken.
Şuradan şu sol taraftaki evlere bakacağım. Arkadaşlar dediğim gibi diğer her şey serbest. Sadece silah olarak arbelet kullanacağız.
Anladık. Arbelet kullanacaksın.
Ee, arabayla falan filan ezmek, yani rakibe zarar vermeyeceğiz arabalarla falan.
Anladık.
Sadece arbeletle öldüreceğiz.
Abi anladık. Yemin ediyorum ben nasıl çektim o videoyu.
Şuraya atlayalım. Bir kişi karşıda.
on kere arbaletle oynayacağız diyorum ya.
Şuradaki miliferi alıp diğer eve geçeceğim.
Yeter de anladık.
Allah'ım ya. Psikolojim bozuldu ya.
Şimdi bakılmış evlere de giriyorum. Ee, sebebi şu. Şimdi arbaleti falan almıyorlar büyük ihtimal. Anladınız mı? O yüzden her türlü eve girmeye çalışıyorum. Cidden çok zor bulunan bir şey mi artık?
Gerçekten mi ya?
Normalde denk gelir ama biz challenge yaptığımız için şimdi denk gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir tane arbalet okumuzu bulduk. Bir de arbalet bulursak
Her seferinde, her seferinde evet arkadaşlar deyip videoya başlatmam arkadaşlar. Ya, ya utanmak değil aslında, duygulanıyorum bir yandan da. Ay arkadaş, şimdi YouTube'a yeni başlamışım ve insanları sıkmak istemiyorum, tamam mı? Orada diyorum ki yani ben oraları keserim. Orada bir konuşmuyorum arkadaşlar. Yani şimdi sesten de anlayacağınız üzere böyle bir ses tonu var. Evet arkadaşlar, gençler hoş geldiniz falan, böyle bir ses tonu var. O ara ben diyorum ki şimdi izleyici hani böyle taze kanım, tamam mı? YouTube'da taze kanım diyorum. Bir diyorum sıkmayayım. Eve girmeden, tamam mı, ne yapacağımı düşünüyorum. Diyorum ki şimdi ben bu evin üst katına bir daha bilgi geçerim. Evet arkadaşlar diye gene giriyorum bak. Evet arkadaşlar. Bir iki dakikada bir evet arkadaşlar. Böyle yaptık. Şu an bilgi veriyoruz. Birazdan Mars'a fırlatacağız roketimizi falan diye bilgiler veriyorum böyle bak. Çok acayip ya.
güzel olur. Evet işte arbaletimizi bulduk arkadaşlar. yirmi bir tane mermisi var. üç seviyede yeleğimizi aldık. Çok güzel. Bakalım nasıl olacak. Aa, arkadan da drop istedi ama neyse ya, biz kendi drop'umuza gidelim.
Trip de atıyorum yani. Benim kendi drop'um varmış arkadaşlar.
Şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, sağ taraftan sıkıyorlar.
Herkesin kendi drop'u var hocam.
Şuradan vurmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Vah vah vah.
Şöyle fırlatsam.
Sanki roket atıyorum bak.
Çok güzel vurduk ama ha, biz vurmadık.
<laughs> Vuruyorum daha. Vurdum vurdum. Bir tane vurdun galiba.
Şuranın dur nişan alayım da. Hop.
Abi öyle bir ses tonum var ki. Böyle nasıl biliyor musun? Sanki yatakta uzanmışım böyle, tamam mı? Canlı yayın açmışım. Yatakta uzanıp canlı yayın açmışım böyle. Yani daha böyle şey var böyle, hani bir sapık bir ses tonu var böyle bak. Bak bak şuradaki ses tonu var ya bak. Dur orayı izletmek.
Dur nişan alayım da.
Dur nişan alayım da. <clears throat>
Çok güzel arkadaşlar be. Çok süper vurduk.
Ah, süper be.
Bayağı bir mesafede vardı.
Vay anasını.
Şimdi buna sıkan bir arkada varsa tavamız koruyacak bizi. Şöyle bir gidelim. Buna sıkan biri vardı ama.
Harita çok iyi yalnız. Kar falan.
Harita bu arada ben her zaman söylüyorum, bu oyunun yapacağı en güzel şey Bermuda haritasını kar haritasına çevirmek.
Evet, tam önümde biri var.
Hep söylerim biliyorsunuz yayınlarda falan. O söylediğim harita bu harita arkadaşlar. Ya müthişti ya. Çok güzel bir haritaydı. Ee, bence böyle yapmaları lazım.
Buzları alalım arkadaşlar. Şimdi şurada var mı kimse?
Nasıl gördün oğlum oradakini?
Şu an göremiyorum ama ha, şuranın arkasında bir kişi var.
<laughs> Öldüren adamın ismi de Ado Mado, baksana isimleri.
Nereden sıkıyorlar? Tam önümde olması lazım şu anda.
O zamanlar serverler birleşikti arkadaşlar.
Fazla da girmek istemiyorum açıkçası.
Yok garip ya.
Evin içindeler mi? Allah! Allah!
<laughs> Adam yanımdan geçiyor Allah.
Oğlum yürü git lan. Arkadaşlar evin içine gireceğim. Şimdi iner falan.
Atarlanıyorum adama ya.
Arbelet çok yavaş olduğu için arkadaşlar arabalarda denemeyeceğim. Aa, biri geldi.
Allah Allah. Bilgiler de veriyorum böyle.
Topuklamam lazım.
Çok önemli bilgiler de veriyorum izlerken.
Aa, şurada şurada şurada. Tam önümde biri var arkadaşlar.
Haberiniz olsun. Aa.
Uf, çok güzel be.
Çok çok zor oldu ya gerçekten.
Şimdi gencolar şöyle yapalım.
<laughs> Şimdi gencolar.
Şurada biraz bekleyelim.
Evet, bir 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 squat'ı indirdikten sonra evet gencolar.
Ah, biri indi. Şu an sabit durursa sıkacağım ama.
Ah.
Şu an biri düştü. Şu sağ tarafta biri var.
Öldü hocam, öldü adam. <laughs> Arbaletle sprey atmaya çalışıyorum bu arada.
Neyse gidelim. Oğlum bir gösterin kendinizi ya.
<laughs> Artık sinirlenmeye başladım.
Yanlışlıkla arkadaşlar sıktım ya.
Göster lan, yeter lan.
Hah, biri var. Şuradan gencolar şey var. Ee, Danger
E, prim yapmaya çalışıyoruz. Bak bak biz buralardan geliyoruz işte. Anladınız mı? Emek var arkadaşlar. Yani burada gencolar, bakın nasıl bilgiler veriyorum. Bunları izleyin yani. Evet, Ayhan'la güzel bilgilere devam ediyoruz.
A biri var. Süper be. Süper be.
Üf, ne vurdum ama vallahi.
İşte bu.
Kıyıcıyım yani o zamanlarda.
Üçüncü kilimizi aldık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Şu an e, like'ı da attı bize arkadaş. Sağ olsun.
<laughs> Like'ı da kontrol ediyorum.
Oyun çok güzeldi o zamanlar ya.
Şimdi bir tane de şurada vardı. Onu
O değil de o kadar bilgilendireceğim ki. Hani bir yandan artistik yapıyorum, bir yandan arbelet challenge yapıyorum, bir yandan bilgi veriyorum, bir yandan da tüm her yere hakimim yani bak. Arkadaşlar sağ adımımı attım, şu anda da sola atacağım. Adam like'ı attı hocam. <laughs> Her türlü bilgiyi de veriyorum yani.
şu an çok güzel gidiyoruz. Abi Graza mıraza var ya.
Abi Graza ne?
Ama
Graza diyorum ya. Oğlum.
Ganimet.
maalesef alamıyoruz.
Aa,
Şimdi çünkü
Yamasaki.
ben bu arada hiç gani, ganimet diyemez. Ganimet değil mi? Ha, ganimet.
Gıcık olurdum.
Ganimet derdim böyle, ben bak o, o videoları da izleyeceğiz. Bak onları da sonrasında izleyeceğiz. Abi sesim çok garipmiş ya.
Yamasaki.
He, <laughs> Bimaya, Bimayasaki.
video çekiyoruz, challenge. Malum. Arkadan biri geliyor.
Ta yüz kere anladılar hocam onu artık, tamam.
Toplamam lazım.
Abi çok komiyim ya. Şimdi çalıya malıya bakar mısın tiplere?
Nereye indi o? Evet, adam tam burada.
Nasıl mutluyum ama değil mi? Böyle nasıl hevesliyim.
Şunu da vurursak çok güzel olur.
Çok güzel zamanlardı ya. <laughs> Reklama bak, bu nasıl reklamlar adam. Adamı fırlattılar adaya.
Acilen şu. Şimdi burada biraz bekleyelim.
Bak bak, beklediğim yere bak ya. Şu an biri beni burada vursa böyle bir böyle ölsem var ya derim sen ne, sen oraya çıktın, ne ya işin var orada.
Evet, sesler geliyor. Aa, şurada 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 şurada. Gencolar tam şu evde biri var. Yeşil evde.
Encolar.
Maskeli bir tip.
Gerçekten mi? <laughs> Bak bak şimdi <laughs> adam bu- kafayı yedi şimdi, bak izle.
Evet arkadaşlar biri var. Hop.
<laughs>
İşte, işte bu. Güzel arkadaşlar.
Nasıl?
Temiz dört kill aldık. Şimdi biri daha geliyor.
Her şeyde bilgi var hocam.
Onu da indirmeye çalışacağım ama koşu yoluna atmam lazım.
Her türlü bilgiyi veriyoruz. Baba baba sprey yapmaya çalışıyorum. Baba
Kar
Bilmiyorum.
bak.
Çok fazla arbalet kullanmadım.
gelsin ya.
Şuraya atsam mı?
Bak bak. Sprey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ok yetişir mi ya? Lan yanlışlıkla oka bastım ya. Ha, basmamışım.
Her şeyi de yanlışlıkla basıyorum bu arada. Ya kulede zannediyorduk zaten.
Abi vuramadım. Büyük ihtimal demirden dolayı mı bilmiyorum.
<laughs> Her şeye bahane var ya. Ama doğru diyorum bu arada.
Abi gördü bizi ya.
Demirden dolayı vuramıyorum yani.
Neyse şu tavaya atalım da arkadaşlar, öleceğiz yoksa alandan. Of, arkadan bir araca binelim arkadaşlar.
Abi ortama bakar mısın? Çok değişik ya.
Kurtulalım şuradan. Araçla adam öldürmek yasak biliyorsunuz.
Ya yeter artık, beş yüz kere söyledin.
Kimseyi ezmeden kaçacağım.
Burada bir yerde bana hileci denk geliyordu. Çok sinirlenmiştim bu arada ya.
Evet, beş kişi kaldı ve çok güzel dört kill aldık. Çok zorlu bir challenge'ı güzel bir şekilde bitirmiş oluruz.
K-boy. Bu hile değildi bu. Bir tane daha vardı bence, dur.
Biraz zorlu bir iş. Of, biri geliyor bana doğru.
<laughs> sen, sen ona doğru gidiyorsun bu arada. <laughs> Yani ben. Orada niye vuramıyorum adam bak. Normalde vurmam lazım. Oyunun bug'ı.
Of arkadaşlar.
Bak spreye bak, spreye bak. Of bak.
Of, çok güzel vurdum ama bomba atar var herifte.
Bak. Aa bomba. İşte. İşte arkadaşlar o zamandan belli yani ne kadar yürekli olduğumuz. Bak. Elimizde arbelet var, bomba atarlı adama kafa atıyoruz. Daha ne yapayım babuşlar yani. Daha daha ne kadar böyle sıkıntılı olsun.
Bir bomba sallayacağım. Çok güzel arbaletle öldü be.
Yes be.
Gencolar, çok güzel bir iş çıkardık. Şimdi bir kişi kaldı.
Abi o kadar temizim ki ya. O kadar temiz çekiyorum ki yani böyle o kadar böyle kafamda bir soru işareti yok ki. Yani videoyu kime çektiğimi işte tabii yani ama çok masum yani ilk videolar çok masum abi. Hani böyle giriyorsun, bir şeyler öğretmek istiyorsun, tamam mı? Bir de insanlara böyle bir yandan mahcup şeyi böyle tatlı bir şey var, anladınız mı? Hani böyle her şeyi bir bilgilendirme verme çabası. Hani böyle yedik yedi şeyim var. İşte adam bana like attı, anladın mı? Çok temiz bir şey var orada da. Çok güzel ya.
Birinci olmuş olacağız.
Yo, bize ne olacağını zannettik.
Bakalım şimdi bu nerede? Şurada biri mi var ya? Aynen biri var arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten mi?
Sıkıyor şu anda. Tek atış yapmam lazım ona.
Oo. Ay canına.
Şu an görünmüyor ama. Ya ulan can bırakmadı herif bende.
<laughs>
Çok güzel bir mesafede vurabilirim aslında.
Bir yandan da atarlanıyorum küçük küçük.
Ama şu an nedense ben ona vuramıyorum.
Ha gayret. Vuracaksın.
Şuradan denesem. Evet, şu an gösterdi kendini. Acil vurmam lazım onu.
<laughs> Bak <laughs> nasıl savuruyorum bak. Aa bak.
Evet, işte bu.
Görüyor musun? Ölmüyor arkadaşlar, işlemiyor.
Abi dört yüz on iki yedi.
<laughs>
E neden ölmedi?
Neden acaba?
Abo alana bak, dört dört yiyor.
Acaba neden ölmedi? Bak bak bak.
Abi adama vurduk. Neden ölmedi? Bak gene dört yüz on iki bir daha vurdum.
Ama kanser olmuştum ben burada, hatırlıyorum ya.
Abi hile mi yoksa?
O hile mi yoksa?
Gencolar. Adam ölmüyor.
Ba <laughs> Gencolar beni kurtarın, bana yardım edin çabası. Burada arkadaşlar ben şöyle bak, öyle bir şaşkınlık içerisindeyim ki ölmüyor gencolar. Ölmüyor gencolar. Vuruyorum ölmüyor gencolar. Yazık lan, karşıdaki ne kadar masum bak.
Çok sıkıntılı bir durum ya. Neden ölmüyor bu?
Acaba hile miydi lan? Okumuş falan galiba oğlum, hiç ölmüyor gerçekten ha.
Arkadaşlar adama üç kere dört yüz on iki vurdum. Ölmüyor.
Ölmüyor.
Allah Allah.
<laughs> Tribe girdim Allah Allah.
Bunun ismi ne ya? Bunu şikayet edelim.
<laughs> Mahkemeye verelim hocam.
Abi böyle bir şey yok ya.
Herifi üç kere vurduk anasını satayım. Arkadaşlar bu herifi ben bildireceğim.
Anasını satayım. Böyle.
Şikayet edeceğim bunu. Siz de edin.
Bu arada şikayet etmedim diye hatırlıyorum arkadaşlar. Valla. Şikayet etmedim diye hatırlıyorum ya.
Neyse, güzel bir oyun çıktı. Biz kendimizi birinci sayalım. Ee, izlediğiniz
Bu şey vardı ya, iki x'ler falan filan vardı. Bak o dönemdeki kafamla bu bir yani. Daha fazla kasıp iki x'leri geçebilirdim ama diyorum ki hani ne emek vereceğim lan daha fazla. Geçmiş sayıyorum kendimi, anladın mı? Hani burada da hile var mesela, geçmiş sayıyorum lan kendimi. Öyle triplere giriyorum mesela.
için sağ olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ay be. Bu benim ilk sesli videomdu. İlk videom değildi. Bir, bir tane daha var arkadaşlar. Videom vardı. Orada işte ee, zaten görürsünüz, yabancı bir şarkı koyup ee, kill montaj yapmışım. Kill montaj değil aslında. Arbe, bir videoda on tane arbelet vuruşu falan yapıyorum. O zamanlar da vuruşlar güzel yani arkadaşlar. Oyunun ilk zamanları hani arbaletle falan böyle koşu yoluna falan bırakıyorum. Ee, öyle bir video atmıştım. Valla izlerken bir utandım ilk de yani. Bayağı bir zaman oldu izlemiyorum videolarımı falan. Bayağı daha izleyeceğimiz videolar var, böyle ara ara atabiliriz. Ee, bu bunu da YouTube'a atarız. Yani ben e, samimi bir şekilde aklıma geldi, dedim hani gideyim izleyeyim. Ee, bunu da YouTube'daki canlarımıza paylaşırız. Şöyle likelamayı unutmayın. Devamı için eyvallah, seviliyorsunuz. Ee, vallahi işte arkadaşlar biz buralardan gelmeyiz. Ee, primci arkadaşlar kendini düşünsün yani arkadaşlar. Biz böyle videolar çekerek yavaş yavaş yükseldik. Ee, cansınız. Eyvallah, seviliyorsunuz. Bay bay.